Hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
301 madenci şehitimizin huzurundayız bugün. Onlar için dua ettik. Allah onlardan razı olsun. Onları yetiştiren anne babalardan razı olsun.
İlahi ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifler, tilavet olunan Kur'an-ı Kerim, getirilen tekbirat ve tesbihattan Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene.
Tekrar başınız sağ olsun. Saygılarımız. Alayım abi, sağ olun. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz 4 Aralık Dünya Madencilik Günü. Emekçilerimizi, babalarımızı, kardeşlerimizi kaybetmiştik, oğullarımızı kaybetmiştik. İnşallah tabii gönlümüzden böyle kazaların bir kez daha yaşanmaması, devletimizin bu konuda gerekli önlemleri alması geçiyor. Biz bir kez daha burada hayatını kaybeden madencilerimizi saygıyla anıyoruz. Soma'da maden faciası yaşandığı zaman bütün bir ülkenin üzerine bir kara yas inmişti. Hepimiz çok üzülmüştük. Hala o acıyı hala da içimizde hissediyoruz. Özellikle de kalan tüm madenci yakınlarına, akrabalarına, eşine, dostuna, ailelerine tekrardan başsağlığı diliyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Sağ olun.
301 madencimizi asla unutmadık. Bundan sonra da unutmayacağız ve unutturmayacağız. Bu vesileyle 301 maden şehidimize ve tüm maden şehitlerimize bir kere daha Allah'tan rahmet, yakınlarına, kalanlarına sabırlar ve başsağlığı diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tabii sizler gibi mücadele etmemiz mümkün değil belki ama Ankara'daki mücadeleniz muhteşem bu arada, parktaki mücadeleniz. Tabii burada en büyük şansımız, ben bunu birçok yerde söylüyorum ama burada söylemek çok daha anlamlı. Bir kere genel başkanımız şu anda Soma'nın en büyük şansı.
Eyvallah.
Yani bunda ben hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. İlk günden beri buranın hakkını savundu. Kaza oldu gene buradaydı. Kazadan sonraki hak kaybı oldu gene buradaydı. Her anda sizin yanınızda olmaya çalıştı. Bir işin özü, biz her zaman sizin yanınızdayız. Bize bir şey düşerse her zaman kapımız sonuna kadar açık.
Biz burada kendimizi misafir hissetmiyoruz.
Aynen.
Eyvallah. Kardeşlerimizi, yurttaşlarımızı, çok dostlarımızı kaybettik, komşumuzu kaybettik, arkadaşımızı.
Çok. Öncelikle Dünya Maden Gününüz kutlu olsun. Tabii gönül isterdi ki aynı başkanlarımın söylediği gibi böyle hep güzel şeylerden bahsedelim. Madenciliğin ne kadar özel meslek olduğundan, ne kadar özveri gerektiğinden, Türkiye'nin, dünyanın bu sektöre olan ihtiyacından. Ama ne yazık ki gerek ülkenin ekonomik ve sosyal şartları, gerek dünyadaki gerek genel konjektür Çok da güzel şeylerden bahsetmemize çok izin vermiyor. Soma'da olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bugün ayırdık ama bir yandan da içimiz cız ediyor. O günleri anıyoruz. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde her zaman sizlerin yanında olacağını, her zaman sizlerle beraber hareket edeceğini, sizlere destek olacağını bilmenizi istiyorum. Bu bizim için sözdür. Çünkü bu bizim için Soma'nın madencisinin mücadelesi bizim için bir onur mücadelesidir. Bu konuda bugün burada olmamızın da anlamı büyüktür. Bugün burada olmamızın tek sebebi de inanın sizlersiniz.
Sizlerle sürekli birlikteyiz, sürekli istişare halindeyiz. Sorunlarımızı, dertlerimizi, sıkıntılarımızı yaptığımız toplantılarda dile getirip konuşuyoruz, paylaşıyoruz, çözüm yolları arıyoruz. Termik santraldeki belirsizlik devam ediyor. En başta maden işçilerimiz olmak üzere bütün Soma halkı Soma üzerindeki bu belirsizlik bulutunun ortadan kaldırılmasını istiyor. İlçe Belediyesi, Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak maden işçilerimizin her türlü haklı mücadelesinde, hak mücadelesinde sizlerin yanındayız ve sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz.
Tamam, teşekkürler. Çekiyorum. Burada hava borumuz bu. Bunlar da tehlike anında devreye girip insanları yönlendiriyorlar. Acil çıkış megafonları bunlar.
Helal para kazanan, helal para kazanan Somalı madenciler. Öncelikle Dünya Madenciler Gününüz kutlu olsun. Şunu söyleyeyim, hep denir madencilik zor, madencilik şöyle zor bir meslek. Ama buraları görmeyen, sizlerin yaşadığını yaşamayan, ki biz bunları yaşamıyoruz. Şu an gördüğümüz hiçbir şey, bunun farkındayım. Hakikaten bunu anlaması çok zor. Yarın yüzlerce metre altında çalışıyorsunuz. Hakikaten hakkınız ödenmez. Soma halkının, Manisa'nın, Türkiye'nin sizlere ihtiyacını fazla fazla karşılıyorsunuz. İyi ki varsınız, iyi ki emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet etmek, sizlerin arasında olmak, şu an burada olmak benim için çok büyük bir onur. İnşallah daha güzel şartlarda, daha mutlu olduğunuz, daha huzurlu olduğunuz günlerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.